Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün yani otuz otuz beş tane büyük me-, büyük mega kutu açacağız. Söyleyemedim de mega kutu açacağız. Arkadaşlar e, şu yıldız, yıldız puanlarıyla mega kutular açacağız. Bütün hesaplarda açacağız arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz hemen like atabilirsiniz ve kanala abone değilseniz hemen olabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar e, şöyle ana hesabımdayım. kırk bir tane var e, karakter. Çıkmayan iki tane hesap, e, hesapta karakter var. E, Leon, Leon Amber ve Byron çıkmadı. Şimdi hemen ilk baş şuradaki yere geçiyoruz. Yanımda bu arada Emre, e, Enes ve e, Ömer var. Onlarla birlikte açacağım. Umarım inşallah karakter çıkar. Karakter çıkmazsa da yıldız güçleri çıkar inşallah diyoruz. Haydi bakalım. Karakter çıkar mı ya? Bu arada o çık...
Çıkmaz.
Karak yıldız gücü ya da aksesuar çıkar.
Efsanevi oranı on ha bu arada bu. Ana hesapta.
on. Ama yok, bence
Byron da çıkabilir.
yıldız gücü aksesuar verir.
Haydi bakalım. Hadi bismillah diyelim. Hızlı bir şekilde açalım. Bir sürü kırk sekiz.
kırk sekiz vermedi be.
Ah vermedi. Hadi mega açıyoruz.
Bu da ilk büyük kutu. Öbürlerine vereceği umuyorum.
Haydi bakalım.
altı yazdı.
altı. altı yazdı, tamam. altı. Haydi.
Ne çıkar?
Hadi aksesuar Frank'in çıktı, iyi.
Aa Frank. Frank'in aksesuarı tamam. Aksesuar çıktı, güzel. Hemen şuradakini de açalım.
İki.
Bence buradan bir tane çıkacak aksesuar.
altı yazdı.
altı yazdı.
Gene altı yazdı.
Ama aksesuar yıldız gücü çok bekliyorum ya. Aa, ooo Lou'nun çıktı, bu güzel.
Aksesuar. Aynen, çok güzel.
Ben, ben beğeniyorum. Haydi bir daha.
beş.
beş yazdı.
Tamam.
Ama yine çok iyi oldu.
Oranlara bir bakacağım. Hemen oranlarımıza bakacağım.
İyi ya.
Bu ana hesap
Bence arttı.
On.
on elli beş güzel.
Arttı.
Şimdi arkadaşlar diğer hesaba geçiyorum.
Basalım.
Evet arkadaşlar ikinci hesaptayım. Şimdi dükkanımıza hemen giriyorum. Burada ücretsiz kutu var. Hemen açalım. Bilmiyorum. Burada ne, ne lazımdı hemen bir bakalım. Çünkü açacağımız bir sürü şey var. Burada bakalım.
Karakter var.
Gizemli ve efsanevi.
Yok, çıkmaz ya.
Belli olmaz. Hemen şöyle bir kendimizi sessize alalım. Hemen. Burada oranlarımıza bir bakalım. Dur oranlara bakalım. Dur nerede?
Burada yediydi galiba oran.
Aynen yedi idi sanırım.
Sekiz de olabilir. beş.
beşmiş. Ha, en son şey çıkmıştı buraya.
Evet, Spike.
Spike.
Spike çıkmıştı evet. Burada bakalım. İlk baş şeylerden açacağız. Şurada me...
Bence ilk baş bir mega kutu açalım. Sonra büyük kutu, sonra iki mega kutu.
Aynen. Yok hayır dört bin beş yüz var ya zaten iki mega.
Ha, o zaman aynen.
üç mega açacağız buradan da. beş yazdı. Burada zaten altı yazarsa kesin karakter çıkıyor. Haydi bismillah.
beş.
beş. Haydi altı yaz ya.
Hadi ya. beş.
beş yazdı. Oranlara bakalım. Hemen bakalım oranlarımız ne oldu?
Bence bir tık arttı. beş altmış yetmiş falan oldu.
beşte altı olmuştur ya. beş yetmiş bir hiçbir şey değişmemiş. Gizemli oranı gelseydi iyiydi. Evet arkadaşlar diğer hesaba geçiyorum. Bakalım. Şimdi diğer hesaptayım arkadaşlar. Burada da yine e, kaç karakterimiz varmış. Şimdi karakterlerimize bir bakalım. Karakterlerimiz oo, burada açılmayan bir sürü var. Gizemli çıkabilir, destansı çıkabilir.
Bibe.
Destansı çıkabilir bilmiyorum da. Des- Ya bir mister P'miz yok mu ya?
Nani de çıkabilir.
Şöyle bir
Burada ne açıyoruz?
iki mega bir.
iki mega bir büyük.
Aynen.
iki mega bir büyük açacağız. Şöyle bir oranlarımız neymiş bir bakalım. sıfır efsanevi çıkmaz da zaten gizemli de çıkmaz.
Efsane zaten Crow çıkmıştı buna.
Aynen Crow çıkmıştı. Burada Crow var. Şöyle bir elli dört.
elli dört.
Bunda bir şey yok. Haydi. beş.
beş.
Bunda altı yazarsa kesin karakter çıkıyor.
beş.
beş. Abi vermedi. Ha, jeton katlayıcı güzel. Tamam güzel. Şimdi, şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesaptayım. Bunda karakterlerimize bir bakalım. Karakterlerimizde on beş tane karakterimiz varmış bunda. Ama Jacky falan, Jacky falan süper enderler yok bunda.
Oo, buna çıkar. Jacky çıkar bence ya.
Süper enderler yok burada. Bilmiyorum kaç tane çıkar bilmiyorum da.
Rico ile Darryl de çıkabilir.
Yani bilmiyorum ben de.
Buna ne açıyoruz? Oo, hepsini açıyoruz.
Oo, bunda hepsini açacağız.
İlk büyüğü açalım.
Abi ilk baş büyüğü açalım ya. Şöyle bir oranlarımız neymiş? Bir oranlarımıza bakalım.
on
Efsanevi çıkabilir.
O ne?
Efsanevi çıkabilir bunda. Abi dondu. Hadi ver.
Ne hadi ya.
Efsaneviyi ver. Hayır ya.
<laughs> Neyi bekliyoruz acaba?
Efsanevi verecek. Ondan dolayı dönüyor. <laughs> Evet, internet geldi. Şimdi açacağız. elli yazdı. Bunda vermedi.
Çıkmadı.
Haydi ya. Bunda şu tekliği açalım ilk baş. Ondan sonra üçlüyü açarız.
beş.
beş yazdı. altı yazarsa verecek. Ya bir süper ender ver bari ya.
altı yaz ya artık. altı yazdı be.
altı geliyor be. otuz beş tane mega kutu açıyoruz be.
Max.
Max gizemli çıktı. Güzel. Güzel gizemli çıktı. Güzel. Gizemlimizi aldık.
Bir süper ender.
beş.
Lan süper ender vermedin daha ya.
O çok değişik Max verdi.
Yani Max'i verdi. Şöyle oranlara bakalım bir de ya.
Çok düşürmüştü ama.
sıfır dokuz çok da düşük değil yani.
Aynen. Ama iki tane düşürmüş.
Bir iki
Aynen.
O da gizemlinin hakkı.
Aynen doğrudur. Şimdi diğer hesaba geçelim hemen. Evet arkadaşlar, diğer hesaptayız şimdi. Burada da üç bin sekiz yüz tane pembe.
iki mega bir büyük.
iki mega bir büyük kutu açacağız. Burada neler eksikmiş bakalım.
Sen çıkmıştı bunu en son.
Oo, bir Piper'a tıkladık. Piper mı çıkacak yoksa?
bir Darryl çıkar diye.
Darryl var. Yok ya, burada Süper Ender yok.
Tek süper ender. Tak Darryl süper ender.
Darryl. Aynen Darryl çıkar herhalde burada da. Oranlarımız neymiş? Bir oranlarımıza bakalım şuradan.
Oo.
sıfır üç yani burada gizemli falan da çıkmaz. Destansı çıkarsa seviniriz yani. Şuradakileri açmayalım. Şöyle bir gelelim abi. Burada ne yapacağız şimdi?
iki mega bir büyük.
O zaman ilk baş şunu açalım.
Aynen iki mega bir büyük.
kırk sekiz.
kırk sekiz.
Aa, vermedi. Şimdi şuradaki megaları açalım. beş.
beş.
Abi otuz beş tane mega kutu açıyoruz. Bize yapana ayak ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse. Şimdi hemen diğer hesaba geçelim.
Şimdi diğer hesaptayım. Burada da bayağı birikmiş. Bunlar şuradaki Brawl Pass'tekileri de açacağım. İlk baş şöyle bir oranlarımıza bakalım. Haydi bakalım, bunda güzel bir şey ver be.
on.
Of. Bir efsanevi, bir gizemli.
İlk önce Brawl Pass'tekini açalım.
Tamam.
Bence de ilk baş profesör açalım.
Brawl Pass'tekini açalım ilk baş. Bu arada bakmadık. Kaç tane karakter vardı ya. Karakterlere bir bakacağım ya.
on altı.
Bize ne, ne, ne versin bunda?
Bibi.
Ee, bize bir bir yakışır.
Nani versin ya. Nani'yi hiç çıkartamadık ya.
Çıkarttık.
Çıkarttık mı?
Evet.
Hatırlamıyorum ya. Haydi ya. seksen altı yazdı ya.
Çıkmadı.
Vermedi. Tamam.
iki bin sekiz yüzde ne açıyor?
iki bin sekiz yüze mega kutu yok. Aynen mega kutu büyük kutu.
Ama bunu açmıyoruz.
bir mega. bir mega bir büyük.
Şunun oranı ne olmuş? Bakalım. on seksen üç aynı ya.
Yine aynı.
Hiçbir şey değişmemiş. Hemen şurada açalım. altmış dört yazdı.
Çıkmadı.
Bir gizemli çıktı en azından ya. Şöyle bir beş yazdı. Abi vermiyor ya. Vermeyince vermiyor. Şimdi hemen diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki diğer hesabımızdayız. Burada Byron varmış. Abi burada herhalde hiçbir şey çıkmaz herhalde.
Bir
Bilmiyorum da şöyle bir bak.
dört bin tane varmış bundan burada.
bir piper çıksın istiyoruz.
Oo. Burada Süper Ender de yok herhalde. Mortis versen ne var yani?
Mortis
Ama bir oranlarımıza
Brawl Pass'te de
olabilir.
bakalım.
varmış.
Ha, Brawl Pass'te de varmış. Brawl Pass'i de açacağız.
Ne açalım da?
Oo, burada bir şey vermez de gizemli verirse sevinirim.
dört bin tane almış.
Ya destansı versen de olur ya. Şöyle bir yüz.
yüz vermedi.
yüze veriyordun ama ya. yüze veriyordun ya. Bir heyecanlandırma o zaman ya. Hepsini mi açıyoruz bunları?
iki mega bir büyük.
O zaman sırayla açalım bakalım. Haydi bakalım.
Yani
altmış dokuz.
yetmiş dokuz. iki mega.
Buna bir şey vermedi.
iki mega. Ya.
Aa, yanlış. Yanlışa tıkladık. altı
altı
altı.
yazdı.
yazdı.
Karakter veriyor. İyi ki yanlışa tıkladık.
<laughs>
Haydi.
Lu.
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 Lu çıktı.
<laughs> Lu çıktı. <laughs> Neyse, gizemliydi herhalde. Bu da
Ama dö- dönüşü güzel de ha.
Evet, Lu gizemli. Kromatik.
aynen.
Dönüşünü beğendim.
Lu, Lu'yu çıkardık. <laughs> Güzel. Tamam. İyi ki onu yapmamışız.
Yetmiyor.
Tamam. Neyse. Bunda <laughs> ne
Bir şey olmaz. Lu çıktı
Biraz yanlış
en azından
ama.
olsun.
Lu, Lu'yu alalım şöyle.
Yanlışlıkla çıkarttık.
Yanlışlıkla Lu'yu çıkardık. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesaptayım. Burada da ne, ne varmış bakalım şöyle bir. Abi burada o gizemliler falan duruyor. İki tane üç pardon.
Süper Ender var mı? Var.
Süper Ender'lerden de bir Penny var. Penny'yi çıkartırsak güzel olur bunda da. üç bin altı yüz.
İlk baş Profes'ten başlayalım.
Aynen.
Şimdi Brawl Pass şu oranlara bize bir bakalım en sonunda.
sıfır dokuz.
Şöyle bir on.
Oo,
on.
Abi çıkarsa güzel olur da hemen şunları açalım bir.
çıkabilir.
Brawl Pass'tekileri bir bitirelim. Şu abi burada da durmazsın ya.
Elmas alıyorsak mega kutu.
Elmas alıyoruz. kırk dokuz.
kırk dokuz.
Tamam, burada da vermedi. Devam. Bunda da vermedi. Ver ama bir tane vermen gerekiyor.
altmış bir vermez ya.
Vermedi.
Şu altını da alayım bari. Burada kalmasın.
Hemen mega, iki mega bir büyük.
Şimdi hemen.
Aynen.
Şimdi ilk baş bir büyüyü açayım da ondan sonra iki mega. Biraz önce yanlışlıkla Lou'yu çıkardık. kırk dokuz.
dokuz vermedi.
Çıkma.
Tamam.
Jeton katlayıcı.
Tamam. Şunu açıyoruz hemen.
beş.
beş. Haydi.
beş vermedi ya.
Yok artık.
Bunun oranı bayağı arttı bu arada ya. Bakayım bakayım.
on bir.
on olmuş.
on bir.
Şimdi hemen diğer hesaba geçelim.
Aynen.
Arkadaşlar diğer hesaptayım. Şimdi burada da e, gördüğüm kadarıyla yıldız güçleri falan var. altı yazarsa yıldız gücü çıkabilir. Bakalım ne olacak? dört bin iki yüz elli.
iki mega bir büyük açıyoruz yine.
Aksesuar da çıkabilir. Crow'un aksesuarı.
Aksesuar.
iki tane mega bir büyük. O burada biraz değişik çıktı burada.
Bunlar niye böyle düşmüş?
Ters çıktı ters.
<laughs> Hadi bakayım, demek ki bir şeyler ters gidecek.
iki mega bir büyük. Haydi bakayım. kırk dokuz.
kırk dokuz.
Aha vermedi.
Ah.
Bari yıldız gücü aksesuar ver be oyun.
Tamam, bu iki megadan verecek bence.
Haydi.
altı öbüründen.
beş.
Hadi.
Hadi altı. beş.
beş. Abi çok beş yazdı ya. Bu oranlarına da bakmamıştık bunun. dörtmüş zaten. Bunda bir şey çıkmaz. Neyse şimdi hemen diğer hesaba geçelim.
Evet abi.
Evet arkadaşlar diğer hesaba geçtik. Burada da e, şöyle baktığımız zaman Crow'un yıldız gücü e, çıka-, çıkarsa çok güzel olur. Bakalım.
Karakter çıkarsa bir gibi.
Karakter çıkarsa Bibi mi diyorsun? Ben de B diyorum.
Aynen.
Ben de Tera diyorum.
Bakalım. Tera diyorsun. Bakalım ne olacak.
iki mega bir büyük açıyoruz yine.
iki mega bir büyük diyoruz. Hatta şunu al-, alalım mı diyeceğim de bunu alsak bir şey olmuyor.
Almayalım. iki bin altın gider.
Bence alalım ya.
Şöyle bir, e, iki mega bir büyük açacağız değil mi? Şimdi ilk baş büyüğü açalım.
Evet.
kırk dört vermedi.
kırk dört. Vermedi. altı yazacak, izleyin. Evet, onu açıyoruz.
Şunu açalım. altı.
altı.
Ne çıkar dur tahmin.
Dur dur.
Bence karakter geliyor.
Tahmin edelim.
Karakter. Ne geliyor sence?
E, Tera demiştim ben zaten.
Ben Pem dedim.
Ben le...
Emre sen?
Sen ne diyorsun Emre?
Colette.
Colette. Leon diyorum.
Colette!
Colette!
Colette.
Colette dedi, Colette çıktı. <laughs>
Colette çıktı.
Çok güzel. Bir tanesini daha çıkarttık. beş yazdı.
beş.
Colette çıktı.
Colette dedi, Colette çıktı ya. üç tane karakter çıkarttık bu arada. Şimdi diğer hesaba doğru hemen geçelim. Evet arkadaşlar diğer hesaba geçtik. Şimdi bu hesabımızda, e, ne, ne olacakmış? Bakalım karakterimiz on yedi tane savaşçımız varmış. Oo, bunda bir destansı ya da bir, bir Gale'ı ver ya.
Bir destansını alırım yani. Gil.
Bir Gale'ı ben de istiyorum bunda.
Destansı verirse bir piper versin.
Piper mi?
Aynen.
Ben Gil çıkacak diyeceğim.
Haydi bakalım ya.
kırk sekiz.
kırk sekiz.
Hep böyle veriyor Aykut.
Hep böyle diyor, vermiyor ama.
kırk sekize vermiyor. Hadi bunda ver. Vermedi. Bize bir tane vermesi gerekiyor ama şu büyük kutulardan ya.
elli beş.
Abi şunu açıyorum hemen.
Aynen, parayı atlayalım.
elli bir.
Yok.
Abi vermedi. Jeton katlayıcı verdi, güzel.
Şimdi iki mega bir büyük açıyoruz yine.
Şimdi iki mega bir büyük mü açacağız burada da?
Bari bunlardan ver be.
Haydi be.
Hadi be. yüz dört nedir ya?
yüz dört. Çüş yani.
Çok verdi ya.
Haydi.
Çıkacak eminim.
Aha dondu.
Dondu.
Hadi geldi hemen bak. beş.
beş.
Diğerini açalım.
Haydi. beş yazdı. Abi vermedi bunda da. Şimdi diğer hesabımıza doğru hemen geçiş yapalım. Evet arkadaşlar diğer hesabımıza geçtik. Şimdi burada da neler varmış bir bakalım şöyle bir.
yirmi iki tane karakter.
Abi yirmi iki tane karakter var burada.
Oo.
Ya bir verirsin bize.
Karakter çıkması zor.
Şöyle bir oranına bakalım en azından. Şöyle girmeden önce neler varmış. Oo hiçbir şey çıkmaz buna.
İyi gene.
<laughs> Hepsi çıkmadı.
Çıkarsa destansı çıkar. Destansı çıkarsa çok iyi olur.
yüz otuz dur.
Yok.
dört.
Yok artık.
Çüş yani mega mega kutudan
Ya çıkmıyor zaten fazla altın dersin. bir mega bir büyük açıyoruz.
Aynen.
bir mega bir büyük mü? Hemen açalım o zaman ya. yetmiş yedi.
yetmiş yedi mega kutu bir tane.
Abi bir tane de şundan açalım.
beş.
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 Zaten bundan çıkmayacağı belliydi.
Aynen beklemiyorduk yani.
yirmi iki karakteri var yani.
Aynen, baya baya karakter var. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni hesabımızdayız. Burada bakalım on altı tane karakterimiz varmış bin kupada. Şöyle bir bakalım.
on sekiz.
on sekiz tane karakterimiz varmış. Yanlış gördük.
Bir Penny çıksın yani.
Abi şurada Penny süper enderimizi ver ya. Yani bugün
bir mega.
bir mega bir büyük açıyoruz.
bir mega bir büyük, hemen oranımıza bakalım. Oo, bayağı iyi. Bir gizemlini alırım. Haydi. üç yazdı elli sekiz. Ah.
Çıkmaz ya.
Bir, bir, bir de megamızı açalım. altı.
altı.
altı. Şimdi ne çıkar?
Ne çıkar?
Ne çıkar?
Haydi bakayım.
Tahminlerimizi söylüyoruz.
Frank mi?
Ee, ben diyorum Search.
Ben diyorum Mortis.
Amber.
Penny.
Pen.
Son.
<laughs> Zaten zaten Penny'den başka beklemiyorduk.
En başta dedim Penny verir diye.
Aynen.
Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesaptayız. Burada da şöyle bir on üç tane savaşçımız varmış. Max'imiz falan var. Colette falan var.
Aksesuar çıkabilir.
Burada aksesuar çıkabilir. Max'e aksesuar benziyoruz.
Bir tanesi kalmış.
Bir tane aksesuar var. Bakalım kaç tane çıkacak. Şuradaki
Bari karakter verecekse yedi yazsın Mega'dan.
elli altı.
elli altı.
elli altıya vermez. Şuradaki megayı açalım. altı.
altı.
Aksesuar ya da karakter.
Karakter.
Ha, başka seçenek var mı zaten?
Yok.
<laughs>
Söyledim.
Ne çıkacak?
Pem.
Pembe.
G hayır aksesuar.
Bilmiyorum, hiç bakmadım da ya. Bence şey çıkacak. Bir tane ee, B çıkacak. B. B, B.
Spike dedim Emre. Bak aksesuar dedim.
Lan aksesuar çıktı. Neyse. En azından şu aksesuarı bir çıkarttık. Bunun bir oranlarımız neymiş bir bakalım ya.
bir mega bir büyük açacağız.
Yükseldi aksesuar çıkınca.
on oldu bence.
Bakalım, bilmiyorum ki kaç ki.
dokuz.
dokuzmuş hale.
dokuzmuş hala.
Şimdi ne yapacağız buradan?
bir mega bir büyük.
Şuradan bir büyüğümüzü açalım. doksan üç.
doksan üç.
Burada bir şey çıkmadı. Jeton katlayıcı güzel. Hemen şuradan bir megamızı da açalım.
beş.
beş. Ah ah ah.
altı yazdı zannettim ya.
Şimdi hemen diğer hesaba doğru geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, son iki hesabımıza geldik. Şu anda burada bayağı otuz dokuz tane karakterimiz var arkadaşlar. Savaşçımız var.
Tek efsane.
Bu çıkarsa efsanevi çıkacak ya da Cornel Raf, Raf çıkacak. Neyse işte Albay Raf mı ne deniliyor işte, ondan çıkacak. Hemen şu taraftan şöyle bir gidelim. Şurada bir totem var. Ee, arkadaşımız dedi eğer altınımız fazla olursaydı onu almamızı söyledi. Bakalım ne yapacak. Şimdi büyük kutudayız. Şöyle bir oranlarımıza bir bakalım hepsinden önce.
Bu yedi.
sıfır yedi çıkarsa efsanevi ya da aksesuar. Haydi bakalım, şöyle bismillah dedik.
Bismillah. doksan altı çıkmaz.
doksan altı çıkmaz doksan altıya.
Mega kutu.
Mega kutuyu açıyoruz. altı!
altı.
altı! Haydi.
İnşallah karakter çıkar.
İnşallah karakter çıkar.
Allah bir tane karakter. Allah bir tane karakterdir.
Hadi.
Ah be.
Ah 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 ah.
Çok heyecanlandım ama ya.
İçim parçalandı ya.
Bunda şöyle bir oranımıza bakacağım. Son bir oranımıza daha bakacağım.
yedi.
sıfır yedi.
yedi yirmi sekiz.
Sekiz.
Sadece sadece efsanevi.
beş.
beş. Ah.
beş.
beş. Ya var ya. Bitirdin bizi Supercell ya. Lan nereye girdik? Yanlışlıkla jetona tıkladık. Evet arkadaşlar, şimdi son hesabımıza geçiyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi son hesabımızdayız arkadaşlar. otuz altı tane karakterimiz var bunda da. Şöyle bakalım. Ee, ya gizemlilerden bir tanesi ya da efsanelerden bir tanesi çıkarsa mükemmel olur.
Bir mister P ya da Byron.
Byron, bakalım oranımız neymiş bir.
Aksesuar da varmış.
En son sekizdi.
Bakalım, aksesuar falan yok.
sekiz.
Ha yok.
Yok.
Yani burada gizemli çıkabilir.
Çıkarsa karakter.
Haydi. altı yazarsa kar- kesin karakter.
Kesin karakter.
beş yazdı. Haydi be, ver be. Jeton katlayıcı güzel.
beş.
beş yazdı abi, vermedi. Ama oranımız kaçmış en sonunda, bunun da oranına bakacağım. sıfır sekiz olmuş. Güzel. Evet arkadaşlar, tamı tamına otuz beş tane mega kutu açtık bugün. Ee, eğer kanala abone değilseniz hemen kanala abone olabilirsiniz. Kimi açtık? Gizemli'den Max'i çıkardık, Lou'yu çıkardık, Colette'i çıkarttık. Bugün bunları çıkarttık.
Peynir çıkarttık.
Penny'yi de çıkarttık.
Peynir. Aksesuar çıkarttı.
Aksesuarlar çıkarttık. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.